Önce bo- gri boyanın içine başka bir şey mi koydunuz yoksa siz? Ha? Vallahi yaparsın, beklerim senden. Ayağını kaydırma hesabına.
O saç senin benim yanlış boya falan değil. Senin yanlış tekniğinle oldu.
Ay ben hiç görmeyecek istemiyorum.
Hayır, benimkinin adı var. Rengarenk de.
Ben ne yaptım böyle ya, Allah'ım yarabbim. Ay güzel oldu ama bu aradaki morlar.
Evet, son üç dakikanız kaldı.
Bu saçı tarayamıyorsun çünkü saç kremi sürmediğin için saçı tarayamıyorsun da.
Ha? Ee, saç kremi süreriz ya. Olmadı bir daha şey yaparım. Ee, kremlerim.
Bu saç taranmaz ki, keçe gibi kaldı bence.
Tamam, bakacağım şimdi, bir kurutayım da. Vaktimiz azalıyor çünkü.
Sibel Hanım bence kıyameti koparacak. Çünkü üstü sarı, altı pembemsi, grimsi, morumsu bir şey oldu. Çok mu az zaman verdik? Aslında yeterli. Baksanıza diğer saçlara.
Ay saç kremi bile sürmedin, kas katı kaldı şu anda. Bunu taraman, açman mümkünatı yok.
Ay Evrim. Aa. Önce bırak toplama orayı ya.
Son bir dakikanın içindeyiz. Son saniyeler.
Rezil oldum gibime geliyor.
Ha?
Rezil oldum gibime geliyor. İstediğim olmadı.
Yok canım, vallahi güzel oldu ama gri olmadı, onu söyleyeyim.
Acele edin. Çabuk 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 çabuk. Çok az kaldı. Bitiyor.
Nasıl yani ya? Ben gri istedim.
Evet ama olmadı.
Bitiyor.
Olmadı, kabul ediyorum, olmadı.
O elinden tel tokaları bırak artık Öncü.
O zaman yapamayacağım deseydin.
Ama yapabileceğim bir renk, niye yapamayacağım diyeyim.
Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, dört, üç, iki, bir.
Sekiz, yedi, altı, beş, iki,
Durun. Bitti. Evet, kuaförleri hemen bekleme odasına alıyoruz. Hızla makyöz arkadaşlar geliyor ve makyaj için yarım saatlik süre başlasın.
Dalga mı geçiyorsunuz?
Ya ilk defa yaptığım bir şey değil çünkü. İlk defa ben saç boyamıyorum.
Yani böyle bir rezaletlik olabilir mi? Yapabilir misiniz diye sordum. O zaman yapamam deseydiniz, aklınızın bir ucuna getirseydiniz yani bunu.
Kuaförüm sensin. Merhaba.
Merhaba.
Nefis oldunuz.
Ciddi misin?
Gerçekten.
Çok teşekkür ederim.
Günlük yaşantınızda da kullanabilirsiniz. Makyajınla ilgili e, makyaj yapacağım.
Marjinal
Evet. Çok farklı bir makyaj yapacağım hatta. Belki bu zamana kadar hiç görmedikleri bir makyaj yapmayı düşünüyorum.
Ya.
Evet. Siz bile gördüğünüzde şaşıracaksınız.
Ama ben-
Nedir durumlar?
Vallahi ben
Memnun musun yaptığın işten?
ikinci yapmam bu. Yani modelim bunu istiyor. Bana kalsa hayatta bu böyle bir şey yapmam.
Tabii.
Ki bu yaştaki bir bayanı hayatta yapmam. Ama kendini o yaşta görmüyor. Daha genç.
Sonuçta sen istediği şeyi yaptın.
Ha, istediği şeyi yaptım.
Evet.
Rengarenk, renk cümbüşü bir şey yaptık işte. Her yerim renk oldu, eller.
Evet, bakalım beğenecek mi?
İnşallah.
Ben bir, biraz daha koyu bir şey çıkaracaksın zannettim.
Yok, açık renk, tercih, açık renk tercih etti.
Söylemleri öyleydi zaten.
Özellikle mi istedi?
Tabii tabii özellikle açık istedi, koyu istemedi. öyle olunca
Bayağı bu soğan ka- kabuğu denilen renk gibi bir şey mi?
hayır, bu şöyle e, yedi, yedi tonlarında.
Tam bak-
yedi tonlarında. Ben normalde altı tonlarında yapmak istedim ama açık istedi biraz. E, hep zaten istediği tonlarmış. yedi tonlarında.
Şu anda gözünüzün altındaki kalemi değiştirmeyeceğim. Çünkü bakır tonuna yeşil çok güzel yakıştı.
Tamam ya tamam.
Üzerine de siyah eyelinerla yine güzel olacak.
Aynı öyle- aynı böyle şey yap. Ee, yeşil olmaz mı sence? Olur mu?
Yeşil eyeliner mı? Yeşil eyeliner olmaz.
Hayır.
Siyah, siyah, olur.
Ha, olmaz, siyah olur.
Kuyruklarına hafif siyah gölgeleme yapabiliriz.
Tamam.
Çok güzel olur bakırla.
Evrim Hanım, kendi kendinizin ipini çektiniz değil mi?
Evrim nedir durum?
Ben anlamadım.
Evrim, ne oldu?
Çok garip. Bilmiyorum ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Ne oldu?
Valla ne oldu kendime soruyorum.
Yani neden olmadı?
Ha?
Nedir olmayan?
Yani istediğimiz renk olmadı. Gri'nin alaka bir anlamadım, bilmiyorum. Gri boya kullandım ama niye olmadı? İnanın çok şaşkın. <laughs> Diyorum ki acaba birisi renkleri falan mı karıştırdı? Ne yaptı artık onu düşünüyorum.
Özge Hanım.
Komplo mu kuruldu bana bilmiyorum.
size bir şey- Bir saniye.
Sen şeye bakmadın mı?
Olmadı bilmiyorum. Çok şaşkınım ve gerginim şu anda.
Sen az önce bana- Bir dakika.
Çiğdemcim, yine elinle mi yapacaksın bugün?
Yaptım bile. Görmüyorsunuz.
Yaptım bile.
Yukarıya bakın.
Ya ne çabuk yaptın ya. Ben yine puan vermeyeceğim sana biliyorsun.
Eskiden ben de elimle yapardım.
En güzeli böyle.
Sinirlerim çok bozuldu.
Sakin olacaksın.
Evet.
Hepimizin başına gelebilecek bir şeyler. Yarışmanın stresi olabilir.
Bilmiyorum ama yani hadi küllü rengi yaptım. O bile tutmadı yani, tutmuyor, almıyor saç. Ne alaka, ben ilk defa saç boyamıyorum ki.
Saçı yaktın mı? Saçı yaktın mı?
Hayır, yakmadım.
Tamam, önemli olan bu. Saça zarar vermediysen sorun yok.
Ama neden olmadı onu çok şey yapıyorum. <laughs> Yani nasıl olmaz? Hayır yani gri gri uyguluyorum, gri nasıl olmaz ya? Hani pembe de sürsem olmayacaktı. Kızıl da sürsem olmayacaktı. Olmadı, almıyor. <laughs> Ya ilk defa yaptığım bir şey değil çünkü. İlk defa ben saç boyamıyorum. İlk defa gri yapmıyorum.
İşte biz biz devamlı yaptığımız için söyledik sana da.
Bir de çok iddialı olduğumu söyleyip de böyle bir saçın çıkması hiç olmadı yani. Gerçekten olmadı.
Allah'ım sen bize yardım et ya Rabbim.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.